Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Meto ben. Bu bölüm sizlerle yeni çıkmış olan A52 serisini inceleyeceğim. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, A52 serisi daha yeni tanıtıldı ve iki model olarak satılıyor. Biri 5G modeli olmuş oluyor ve diğeri ise A52, yani 5G desteklemeyen modeli. Bu videomda iki model arasındaki farkları anlatırken anlaşılsın diye 5G modeli olmayana düz model adını vereceğim. Sizi çok bekletmek istemiyorum ve hemen kutumuzu açalım. Evet, telefonumuza bakmadan önce bir kutudan neler çıktığına bakalım. Şarj adaptörümüz çıkıyor. Son aralar gide gide telefon satışlarında şarj adaptörleri kutudan çıkmaz oldu. Şarj kablomuz bir ucu USB Type-C olmuş oluyor. Diğeri ise düz USB. Kutumuzda başka bir şey yok. Gördüğünüz gibi sim pin iğnemiz var ve kutunun içinden hızlı kullanım kılavuzu çıkmış oluyor ve garanti belgesi. Evet, telefonumuzu aldık elimize. Gördüğünüz gibi beyaz rengi olmuş oluyor ve ambalajını bir çıkaralım. Arkadaşlar, her zaman olduğu gibi ilk elimde tutmuş olduğum hissi sizlerle paylaşmak istiyorum. Elimde hafif duruyor ve mat olduğunu da hissediyorum. Arkası mat olduğu için kayma tehlikesi yok. Arkası güzel duruyor. Hemen bir A32'nin arka kısmını yanına koyalım. A32 5G'yi yanına tutarsak arkadaşlar, gördüğünüz gibi arka tasarımı hemen hemen aynı. Sadece kamera çıkıntıları olduğu bölüm düz. Hemen bir size yandan göstereyim. Evet ve devam edersek arkadaşlar, arka kısmı parlak, burası mat. Sanki bunun arkasına böyle cam gibi ve kayma tehlikesi A32'de daha fazla bence. A52'nin güzel tarafı arkadaşlar, mat olduğu için parmak izlerini çok belli etmiyor. A32'de arkadaşlar ilk paylaştığım videoda dediğim gibi parmak izlerini çok çabuk belli ediyor. A32'yi tekrardan kenara koyalım arkadaşlar ve A52'ye devam edelim. A52'nin tasarımına bakmadan önce arkadaşlar ekranını konuşmak istiyorum. A52'nin ekranın büyüklüğü 6.5 inç, ekran çözünürlüğü 1080'e 2400 piksel ve Full HD Plus Super AMOLED ekranı sahip. A52 5G ekran tazeleme hızı 120 Hz ve düz modelinde, yani 5G olmayan modelinde arkadaşlar 90 Hz olmuş oluyor. Ve iki modelde de camı Gorilla Glass 5 tarafından korunuyor. A52 serisinde diğer özellikler ise arkadaşlar IP67 sertifikalı olması Yani telefonumuz su ve toza dayanıklı. 1 metreye kadar suyun içerisinde 30 dakika boyunca kalabilir. Böylece telefonunuzu biraz ıslansa bile rahatlıkça kullanabilirsiniz. Samsung'un bize verdiği bilgiye göre arkadaşlar, ekranımız parlak gün ışığında bile 800 nit değerlerine ulaşabilen Full HD Plus Super AMOLED ekranına canlı renkler veriyormuş. Daha sonra yapacağımız testlerde tabii ki bunları inceleyeceğiz ve o yüzden gelecek videoları kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, telefonun özelliklerinden bahsetmişken hemen sizlerle boyutlarını paylaşayım. Boyu 159.9 milim, eni 75.1 milim, kalınlığı ise 84 milim ve ağırlığı 189 gram. Telefonumuz 4 renk olarak satılıma sunuldu arkadaşlar. Muhteşem menekşe, muhteşem siyah, muhteşem mavi ve elimde tutmuş olduğum muhteşem beyaz olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, telefonumuzu bir dıştan inceleyelim. Daha evvel A51 model kullandıysanız hemen yanına alayım arkadaşlar. A51 modelimiz bu. Gördüğünüz gibi A52 yeni bir tasarıma sahip. Bu tasarım telefonumuza arkadaşlar daha şık bir görünüm vermiş ve aynı zamanda elimizde gerçekten rahat. Arka kısmına baktığımızda kamera yuvası minimal bir şekilde getirmişler ve telefonumuz mat kaplamaya sahip olduğu için arkadaşlar adeta telefon bütünleşmiş gibi duruyor. Yani gördüğünüz gibi görünümü gerçekten çok güzel. Yandan baktığımızda ses açma kapama tuşlarımız burada. Onun altında ise telefonumuza açma kapama tuşumuz var. Alt kısmına baktık mı hoparlörümüz burada. USB Type-C girişimiz hemen ortada. Hemen onun yanında ise mikrofonumuz var. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi kablolu kulaklık girişimiz mevcut. Telefonumuzun sol kısmına bakarsak hiçbir tuş yok. Yani düz tasarıma sahip. Üst kısmına bakarsak arkadaşlar buradan hemen tekrardan bir mikrofon açıklığı var ve sol kısmına gittik mi buradan arkadaşlar sim kartımızı sokuyoruz. Sim kart girişine yakından bakarsak arkadaşlar gördüğünüz gibi telefon çift sim kart ve micro SD kart destekliyor ve bilginize maksimum 1 TB büyüklüğünde micro SD kart telefona takabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, biraz da kameralara bakalım. Kabul edelim ki Samsung yıllardır birinci sınıf kameralarla mükemmelleşti ve Galaxy A52 serisi bu geleneğin bir parçası. Kameralara ve özelliklere yakından baktık mı arkadaşlar? Ultra geniş kameramız 12 megapiksellik, diyafram açıklığı 2.2 ve 123 derece açıdan resim çekebiliyoruz. Hemen ortadaki kameraya baktık mı? Ana kamera 64 megapiksellik, diyafram açıklığı 1.8 ve optik görüntü sabitleme özelliği var ve 81 derece açıdan resim çekebiliyoruz. Hemen onun altındaki kamera ise derinlik kamerası 5 megapiksellik ve diyafram açıklığı 2.4 ve en son makro kamera 5 megapiksellik ve diyafram açıklığı 2.4.
Arkadaşlar, kamerayı önümüzdeki videolarda detaylı şekilde test edeceğim. Ama burada söylemek istediğim birkaç şey var. Birisi ana kameradaki optik görüntü sabitleme özelliği. Peki arkadaşlar, bu ana kameradaki optik görüntü sabitleme özelliği nedir? Optik görüntü sabitleme bize çekimlerimizde hareketli düşük ışıkta bile kusursuz ve canlı bir şekilde sabitlememize yardımcı oluyor. Kameramız düşük ışıklı çekimlerimizi aydınlatmak için daha fazla ışığı içine çeker. Böylece bulanık fotoğrafları ve videoları engelliyor. Arkadaşlar, hemen söylemeye değer diğer özellik ise gece ve gündüz çekimleri. Arkadaşlar, A52 serisinde optik görüntü sabitleme sayesinde fotoğraflarımız olsun ve videolarımız olsun keskin ve sabit olarak kaydediliyor. Bu nasıl olabilir derseniz arkadaşlar, bu özelliğin sırrı 12 görüntüyü tek bir görüntüde birleştirmesidir. Ve arkadaşlar, 4K video çekimlerinde en güzel anları doğrudan 4K videonuzdan arkadaşlar hemen 8 megapiksel fotoğrafa dönüştürüyorsunuz. Ve son olarak arkadaşlar söylemek istediğim süper sabit çekim özelliği. Arkadaşlar, Samsung'un deyimine göre süper sabit çekim modundayken videolarınızı akıcı ve sabit görünmesini sağlarmış. Ultra geniş açılı kamera ve tahmin yazılım kullanarak yüksek kalitede bir aksiyon kamerası gibi kayıt yapabiliyormuş. Arkadaşlar, ben bu özelliği gerçekten çok merak ediyorum ve dediğim gibi önümüzdeki videolarda bu özelliklerle ilgili video hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, arka kameradan bahsettik. Hemen bir öndeki kameraya bakalım. Galaxy A52'nin ön kamerası 32 megapiksellik ve buna bir özellik eklemişler arkadaşlar. Arka plan efekti eklemişler. Selfie'nizi çekerken arka plan efekti kullanaraktan arka planı hafifçe bulanıklaştırıyorsunuz ve resminizde siz ön plana çıkarak güzel bir sonuç alıyorsunuz. Telefonumuzu hemen bir açalım. Evet arkadaşlar, biraz da işlemciden konuşalım. A52 5G gücünü Snapdragon 750G'den alıyor ve düz modeli ise arkadaşlar Snapdragon 720'den alıyor. Ve iki modelde de 8 çekirdekli işlemci bulunmakta. Ve depolama alanı arkadaşlar değişik. 5G versiyonunda, yani elimde tutmuş olduğum versiyonunda sadece 128 GB depolama alanı var ve 6 GB RAM'dan geliyor. Ve düz modelinde arkadaşlar, yani 5G'yi desteklemeyen modelde ona bakarsak 128 veya 256 GB arasında seçim yapabiliyorsunuz ve tabii ki RAM'ı da değişik oluyor. 6 veya 8 GB RAM seçeneğinde geliyor. Arkadaşlar ama çok önemli bir nokta var burada. Bu hafıza ve RAM seçenekleri yaşadığınız ülke için değişik olabilir. O yüzden cihazı sipariş etmeden bunlara dikkat edin. Evet arkadaşlar, telefonumuz kullanıma hazır. Hemen ilk testini yapalım. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar A52 serisinde parmak izi okuyucu ekran altında. Ben A32 modelinde olduğu gibi açma kapama tuşunda olmasını isterdim. Eğer A32 inceleme videomu izlemediyseniz YouTube kanalımda izleyebilirsiniz. Arkadaşlar dediğim gibi A32'de açma kapama tuşunda parmak izi okuyucusu. Ve gördüğünüz gibi hemen açıyor.
Ve arkadaşlar A52'de parmak izi okuyucusu sanki daha uzun sürüyor. Arkadaşlar dedim ki A52 ve A72'yi yan yana koyayım ama bu çekim için arkadaşlar A72 yetişmedi ve arkadaşlar o yüzden A52 ve A32'yi yan yana koyuyorum arkadaşlar. A52 ve A32 kamera uygulamasında bir küçük fark var arkadaşlar. A52'de daha çok çekim modları var arkadaşlar. A32'de ise gördüğünüz gibi daha az arkadaşlar. Size A32'de hemen hangi modların olmadığını göstereyim. Arkadaşlar A32'de Pro Video modu yok ve Ultra ağır çekim modu da yok. Ve arkadaşlar en önemlisi tek çekim modu arkadaşlar A32'de de yok. En son olarak arkadaşlar A52'de Bixby Vision var ama A32'de o da yok arkadaşlar. Şu anda kamera uygulamasında tek farklar bu. Evet arkadaşlar, hemen denemek için kamera uygulamasını açıp burada birkaç tane fotoğraf çekelim. Arkadaşlar test amaçlı çektiğim resimler bayağı bir başarılı. Makro modu olsun, normal mod olsun, yakın çekim olsun, portre modu olsun arkadaşlar. Şu anda her mod başarılı. Ve arkadaşlar diğer cihazlarımda yaptığım gibi A52 içinde kamera testini ayrıntılı olarak sizler için hazırlayacağım. Hemen bir ses kalitesine bakalım arkadaşlar. Ses deneyimi demişken A52 çevresel sese sahip. Bu ne olmuş oluyor arkadaşlar? Samsung Galaxy A52'de bir üst, bir alt kısmında bulunan iki adet hoparlör ile kulaklık olmadan stereo ses deneyimi yaşayabiliyoruz. Ve Dolby Atmos sayesinde oyun oynarken ve film izlerken 3 boyutlu surround sesi elde edebiliyoruz. Hemen bir sesini dinleyelim. Hızlı kullanım kılavuzu var ve garanti belgesi. Telefonumuzu kutumuzdan çıkaralım. Evet, kutumuzdan çıkan şarj kablomuz. Şarj kablomuzun bir tarafı USB Type-C, diğer tarafı ise böyle USB. Şu anda bunu söyleyebilirim ki her bakı açısından arkadaşlar videoyu net olarak ekranımda görüyorum. Yani hiçbir bulanıklık yok, hiçbir kararma yok. A32'de bu sorun vardı ama A52'de böyle bir şey göremiyorum. Evet arkadaşlar, hemen başka bir video daha açayım ve bakalım sesi diğer videolarda nasıl çıkacak.
Arkadaşlar ses olarak diyebilirim ki sesi gayet güzel çıkıyor ve hemen diğer uygulamayı bir açalım. İnternet sayfalarını bize nasıl göstereceğini bir deneyelim arkadaşlar. Her zaman yaptığım gibi mediamarkt.com.tr'ye bağlanalım. Ve arkadaşlar ekran yenilmesi 120 Hz olmuş oluyor ve gayet gerçekten güzel de ekranımızı yeniliyor ve kaydırmada hiçbir sorun yaşamıyoruz. Takılma da yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet çabuk hareket ettiriyoruz. Hemen başka sayfaya gidelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gayet bir çabuk hareket ediyor. Ve A52'nin diğer özelliğine göz atalım. Arkadaşlar oyun oynayanlar için çok güzel bir haberim var. A52'nin Game Booster özelliğine sahip olması. Game Booster performansınızı en yüksek seviyeye çıkarmanızı sağlıyor. Pil, sıcaklık ve bellek optimizasyonu için kullanım tarzını öğreniyor. Oyunumuz yüklenirken hemen bir pilini konuşalım. A52 serisinde 4500 mAh'lik pil bulunuyor ve ayrıca 25 Watt'a kadar süper hızlı şarj özelliği ile Galaxy A52 hızlıca tam şarj seviyesine ulaşıyor. Evet arkadaşlar, PUBG oyununu oynadım ve şu anlık bunu diyebilirim ki yaklaşık 10 dakika oynama sürecimde telefonumda hiçbir ısınma olmadı ve grafiklerine bayıldım. Sesi de gayet güzel çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar sık sorulan sorulardan biri telefonda ekran kaydedicisi var mı? Hemen bir bakalım. Ve gördüğümüz gibi arkadaşlar ekran kaydedicisi var. Son test etmek istediğim bir şey daha kaldı arkadaşlar. Bakalım kablosuz şarj destekliyor mu? Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Samsung Galaxy A52'yi kablosuz şarj edemiyoruz. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna daha geldik. Böyle içerikli videolar izlemek isterseniz abone olmayı unutmayın. Yorum kısmında her zaman yorum bırakabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı da unutmayın. Ve diğer videoda görüşmek üzere.